Yaskile kapılarına geç geç yarı sallanı geç. Geç yarı sallanı geç yarı sallanı geç yarı sallanı. Sol taraf geliyor bir. Sol taraf duvar dibi geldi iki. Sol taraf duvar dibi geldi. Taşı sol tarafına karamel gördü. Gir patla aslanım benim işlerine. Gir patla aslanım benim işlerine. Gir patla aslanım işlerine. Sol taraf duvar dibindesin. Gir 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 gir. Gir anasını sik farkını aç. Gir anasını sik farkını aç. Aslanım benim kaçamak ulan karamel gömbede kalma. Karamel gömbede kalma. Yaskile. Yaskile çözme çöz. Çözme çöz. Çözme çöz. Çözme çöz. Ellerine sağlık. Sol tarafta kalma. Sağ tarafta kalma. Base'den çık çık. Okçu çık. Yarı sallanı geç. Yarı sallanı. Sol taraf duvar dibi geldi bir. Duvar dibi geldi iki. Duvar dibi geldi üç. Yarı sallanı geç aslanım. Sağ taraf gördüğün sağ taraf duvar dibine bas. Bas cebine bas cebine bas cebine bas cebine. Aç farkını orada aç farkını. Karameli yakala. Şama sura gir patla. Şama sura gir patla aslanım benim. Şama sura gir patla aslanım benim. Çok iyisin kaçamak öyle. Açtın lan farkını kaçamak öyle. Açtın farkını çözme çöz. Çözme çöz. Yarı sağdan çık. Sağ taraf tabela geldi bir. Tabela geldi iki. Tabela geldi üç. Bas aslanım tabelaya. Bas aslanım tabelaya. Bas aslanım tabelaya patla. Bas aslanım tabelaya patla. Abi dağılmayın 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 dağılmayın. Ayvaz'da karabüller gelsenize kanka. Geçin yarı salana. Yarı salana geç. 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 Giray Allah belanı versin. Yarı salana geç. Yarı salana geç. Yarı salana geç. Geç yarı salana içindekini kes. Birebir sen al. Birebir sen al. Birebir sen al. Birebir sen al. Kapının önü geliyor bir. Kapının önü geldi iki. Kapının önü sol taraf geldi üç aslanım. Koşun lan gir pata. Gir pata koşun lan. Gir pata koşun lan. Ey es paramparça et. Paramparça et anasını sik bunlar. Yas gelin yas gelin. Şamanım yas gelin. Şamanım yas gelin. Anasını sikiyorsun. Kaçamak oynuyorsun. Kaçamak oynuyorsun. Kaçamak oynuyorsun. Sol taraf geldi bir. Kapının önü taşın önü geldi iki. Taşın önü geldi. Aslanım sura gir. Sura önünden gir. Sura önünden gir. Şamanım geldi seni ver. Şamanım geldi seni ver. Aç farkını aslanım benim. Açamak oynuyorsun. Kaçamak oynuyorsun. Kaçamak oynuyorsun. Kaçamak oynuyorsun. Bekle tekrar geliyor bir. Bekle kaçamak oynuyor. Birebir sayını kaldır okçu. Okçu kaldır. Okçu kaldır. Okçu kaldır. Sağ taraf C bir geldi iki. C bir geldi üç. Dön C bir aslanım benim. Dön C bir aslanım benim. Dön C bir aslanım benim. Dön C bire. İçindekini kes. Evet okçunu koru. Okçunu koru. Bekle sol taraf. Bekle bekle bekle. Kaçamak oynuyor. Birebir sayını al. Birebir sayını aç farkını. Aç farkını. C bir karamel gördü. Adamlar girdi patladı. Gir şimdi sen patla aslanım benim. Gir lan gir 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 gir. Annesini sik farkını aç. Aç lan farkını.
Dur anne dur.
Aç farkını. C birdesin. Devam et.
Ben geleceğim, dur git git.
Devam et. Devam et aslanım benim. Devam et. Yas geliyorsun. İçine gelen yas gele. İçine gelen yas gele. Geç yarı sallanı. Okçu yarı sallanı geç. Okçu yarı sallanı geç. Şaman yas gele. Şamanım yas geliyorsun. Şamanım yas gele. Kapının önü geldi bir. Kapının önü geldi iki. Kapının önü sol taraf geldi karamel. Bas aslanım içinden. Bas içinden. Bas içinden. Bas içinden. Kapının önüne kadar gir. Kapının önüne kadar gir. Kapının önüne kadar gir. Üçlü beşli gruplarına patla. Üçlü beşli gruplarına patla. Kaçamak oynuyorsun aslanım. Kaçamak oynuyorsun. Kaçamak oynuyorsun. Kaçamak oynuyorsun. Kaçamak oynuyorsun. Bekle dön dolaş yap. Dön dolaş yap. Kapının önüne tekrar karamel geldi. Sikinin geldi. Şamanım gir patla. Şamanım suran gir patla. Şamanım suran gir patla. Yans geliyorsun aslanım benim. Yans gele yans gele. Artını artını geç. Şaman artını geç. Şaman artı geç. Şaman artı geç. Şaman artı geç. Şaman artı geç. Kaçamak oynuyorsun. Bekle kapının önüne tekrar geldi bir. Bekle yarı sahada kalma. Yarı sahada kalma. Geç yarı sallan. Geç yarı sallan. Yarı sallana geç. Yarı sallana geç aslanım. Yarı sallana geç. Yarı sallana. Kapının önüne sol taraf gördün karamel. Bütün ekip bas sol tarafa. Bas sol tarafa. Kapının önüne sağ taraf solu. Sağlı solu. Üçlü beşli gruplarına alttan üstten sağlı solu. Kaçamak patlıyorsun. Karambol vermiyorsun aslanım benim. Karambolün göbeğinden çık. Çık karambolün göbeğinden. Çık karambolün göbeğinden. Yas gele. Yas gele. İçine gelen sağlı solu yas geliyorsun. Sağlı solu yas gele. Taş solu geldi bir. Taş solu geldi iki. Devre doğru bütün ekip yüklen devre. Yüklen devre. Yüklen devre. Yüklen devre. Devre yüklen. Devre yüklen. Devre yüklen. Üçlü beşli gruplarına patla aslanım benim. Kaçamak oynuyorsun. Aç farkını. elli fark yapacak. Göreceğim bu aranı elli fark. Aslanım benim kaçamak oyna lan. Anasını siktim Mert gibi se seferi sensin lan. Kaçamak oyna. Yarı sallar. Karambol gördü. Bütün ekip gir kapılarına üçlü beşli gruplarına patla. Üçlü beşli gruplarına patla aslanım benim. Kaçamak oyna. Ziysel gir patla. Ruşit edir vur. Okçu. Okçu birebir senle olursun. Okçu birebir senle. Şaman amartını geç. C bir karambol geldi iki. C bir karambol geldi üç. C bire dön patla. C bire dön patla. C bire dön patla. İçinden birebir senle al. Birebir senle koşuyor lana patlıyorsun şamanım. Geldi kapılarına. Yüklen abile. Yüklen abile. Abile yüklen. Abile yüklen. Yarı sallar sağ taraf karambol gördü.
Gel desteğini ver, gel desteğini ver, gel desteğini ver, gel desteğini ver. Yetişmesinler sana. Yetişmesinler aslanım benim. Kaçama ona. Kapı nereye geliyor bir? Kapı nereye geliyor iki? Okçum geç, okçum yarı salana geç, okçu yarı salana geç, okçu yarı salana geç. Bekle, sol taraf geldi bir, sol taraf geldi iki. Devre doğru bütün git, dön devre, dön devre yanskile, dön devre yanskile, dön devre yanskile patlama, dön devre yanskile patlama. Adamlar girdi patladı. Şimdi sen gir patla, şimdi sen gir patla işte, şimdi sen gir patla. Okçunu korumayı unutmuyorsun. Çok iyisin aslanım benim. Kaç farkına? Aç farkını kırk, kırk fark göreceğim. Dön bizim yarısaya, dön bizim yarısaya patla üç beşlik gruplarına. Dön bizim yarısaya. Okçunu koru aslanım benim. Geride adam bırakmıyorsun. Geride adam bırakma. Açtın lan farkını, kırk fark yap. Aslanım benim, kaçamak oyna. Oyna kaçamak oyna. Oyna kaçamak oyna. Oyna kaçamak oyna. Sağ taraf geldi bir. Sağ taraf geldi iki. C biri yüklen aslanım benim C bire. Yüklen C bire. Yüklen C bire. Son patlamanı yaptır kapı önüne. Son patlamanı kapı önüne yap bitir. Son patlamanı kapı önüne yap bitir. Son patlamanı kapı önüne yap bitir aslanım benim. Kaçamak oynuyorsun ellerin. Anası gibi kaçta bitiyor? Anası ki davet yüz yirmi beş bitiyor. Sol taraf D bir geldi bir. D bir geldi. D bire dön bir türlü patla. D bire dön bir türlü patla. Anasını sik bunların kaçamak oyna. D bire dön patla. Sura şaman gel desteğini ver. Sura şaman gel desteğini ver. Zihinsel gir patla. Zihinsel gir patla. Zihinsel gir patla. Zihinsel gir patla. Bekle bizi kapı geliyor bir. Bekle bizi kapı geldi iki. Erideler. Dön dolaş. Dön dolaş. Dön dolaş. Dön dolaş. elli fark yaptın aslanım benim. Kaçamak oyna. Kaçamak oyna. Kaçamak oyna. Bekle yarı sahalar geliyor bir. Yarı sahalar geliyor iki. Yarı sahalar sol taraf. Anasını sik. Gir patla lan kapılarına. Gir patla. Gir patla. Bak bizim okçular o kadar beleş oynuyor ki ellerine sağlık. Bak çay dolduracağım şimdi Burhan'a çay içecek amına koyayım. O kadar beleş oynuyor. Gel kapılarına şaman sonra gel desteğini ver. Gel desteğini ver. Gel desteğini ver. elli fark yaptın. Anasını siktin. Götünden siktin bunları. Kaçama oyna. Artın martını geç. Artın martını geç. Artın martını geç. Çok iyisin. Kapının son patlamanı yap bitir. Sağ taraf. Karamel gördün. Duvarda, duvar dibine kadar gir patla. Duvar dibine kadar gir patla anasını sik. Duvar dibine kadar gir patla anasını sik. Ellerine sağlık be kardeşim.
Kaan bir şey değil mi birader? Bizim şu akım var ya bir oynadı. Öyle böyle değil.
<sighs> Elinize.
Helal olsun vallahi.
G yazın.
Çok güzel maçtı. İyi ezdiniz.
Güzeldi güzeldi.
İyi ezdiniz. Helal olsun.
Wow. Kesmedi. Abi kesmedik lonca kaldı mı?
Oğlum yalnız Mugetsu iyi bir lonca ha.
Kaan sen sırf ölme dediğin için bir kill oldum amına koyayım.
Bu arada.